Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir testte sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu M G Z S. M G arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizde Z S modelinin elektrikli versiyonunu satıyordu uzun süre. Yani M G Z S E V olarak satılıyordu. Ama benim kullandığım benzinli, turbo benzinli motorlu versiyonla da satılmaya başlandı. Bu benim sağımda gördüğünüz otomobilde arkadaşlar M G Z S, yani elektrikli olmayan M G. Gelin otomobilin birazcık tasarım detaylarına sizle beraber bakalım. Öncelikle bu rengi çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Dinamik kırmızı diye geçiyor. Zaten otomobilin gerçekten güzel renkleri var. Bu otomobil arkadaşlar B S U S sınıfında yer alıyor. Bunu da araya anekdot olarak girmek istiyorum. Onun dışında üç farklı donanım seçeneğiyle geliyor arkadaşlar. Bunlar Comfort, Luxury ve Luxury Plus. Bu gördüğünüz otomobil Luxury donanım seviyesine gelen M G Z S. Valla ben Z S diyorum ama siz Z S falan da diyebilirsiniz. Ama ben Z S olarak söylemek istiyorum. Valla açıkçası şöyle söyleyeyim. Bir B S U V olarak otomobilin ben tasarımını çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Özellikle bu renk, şu gördüğünüz ön panjur son derece dinamik ve güzel gözüküyor. Hafif böyle bir Jaguar'ı da andırdığını söylemek istiyorum. Jaguar'ın böyle F-Pace modelinde özellikle şu ızgara tasarımı andırdığını söylemek istiyorum. Çok güzel bir ön yüz de geliyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz gündüz farları, led farları son derece şık ve havalı durduğunu söylemek isterim. Onun dışında otomobilin kısa ve uzun farları vesaire, bunların hepsi arkadaşlar led teknolojiyle geliyor. Gelin birazcık da otomobile yandan beraber bakalım. on yedi inç elmas kesim jantlarla geliyor M G Z S. Açıkçası ben çok daha büyük bir jant bence bu otomobile daha şık olabilirmiş ama bu otomobilde on yedi inçlik jantlara yer verilmiş. Sanki biraz küçük duruyor böyle yandan otomobile baktığınız zaman sanki biraz küçük duruyor gibi geldi bana. Şimdi gelin otomobile biraz daha yandan detaylıca bakalım. dört nokta üç metre uzunluğunda bir otomobilden bahsediyoruz. Tam aslında B sınıf standartlarını çok güzel bir şekilde karşılayabiliyor. Tabi burada otomobilin farkındaysanız özellikle şehir kullanımına çok uygun olmasının sebeplerinden bir tanesi de bence otomobilin çok ciddi anlamda yüksek yapısı. Otomobil bayağı bir yerden yüksek. O yüzden bozuk zeminlerde vesaire, kum, çakıl, taş, böyle kötü zeminlerde bile, kum zeminlerinde bile otomobil en azından yere yakın olmadığı için daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Otomobilin bu gördüğünüz tavan rayları da otomobilde standart olarak geliyor. Şimdi gelin bir de otomobilin isterseniz arka tasarım detaylarına beraber bakalım. Haydi. M G markası çok bilinen bir marka değil ülkemizde. Bence burada hani en azından bu markayı temsil eden yetkililerin bir şekilde bu markayı çok daha fazla tanıtabiliyor olması ve tanıtması lazım. Çünkü bizim yollarımıza ve bizim ülkemize aslında uygun bir model. Önce arka tasarımdan bahsetmeden önce bir de fiyat bandına bakalım. Demiştim Comfort, Luxury, Luxury Plus. Otomobil liste fiyatları şu anda günümüz koşullarında yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli bin T L gibi rakamlar arkadaşlar bu otomobil satılıyor. Ve aslında güzel bir donanım seviyesine de geldiğini söylemek istiyorum. İçeride biraz daha detaylı donanımlardan bahsederiz arkadaşlar.
Bu gördüğünüz, önde gördüğünüz otomobil ışık imzası aynı şekilde arkada da böyle kırmızı olarak stoplar vesaire ledler devam ediyor ve gerçekten de çok şık durduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim çok hoşuma gitti. Altta difüzör taklidi bir tampona yer verilmiş. Yani bu difüzörün herhangi bir basma kuvvetine vesaire bir etkisi yok. Onun dışında çift egzoz çıkışımız var. Bunlar tabii ki arkadaşlar sahte egzoz çıkışları, gerçek değil. Burada kocaman arkadaşlar M G'nin logosu var. Otomobilin bagajı bu M G'nin logosunu üzerinden bu şekilde açılabiliyor. Herhangi bir elektrikli bagaj seçeneği bu otomobilde yer almıyor. dört yüz kırk sekiz litrelik bir bagaj hacmimiz var. Bence güzel bir bagaj hacmi. Kullanışlı bir bagaj, güzel bir bagaj. Hemen solumda ve sağımda fileyle ayrılmış ceplerim var. Bence bu da güzel bir özellik. Bakın hemen şu altımızda ise yine bence ekstra bir saklama alanı olarak kullanabileceğiniz bir yer mevcut. Çünkü otomobilde bir lastik tamir kiti var. Yani stepne yok arkadaşlar. Stepne olmadığı için buraya bile ıvır zıvır bir şeyler, eşyalar koyabilirsiniz. Hatta bu gördüğünüz bagaj platformunu, bagaj halısını bir yukarıya çıkartıp çift bölgeli olarak da otomobilin bagajını kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, otomobilin arka bagaj ve tasarımı ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Açıkçası arkadaşlar M G Z S'in bence tasarım hatları ve detayları, bence güzel tasarım hatları ve detayları var. Bu biliyorsunuz Çin malı bir otomobil ama inanın ki o Çin malı, kötü mal vesaire efsanesi çok geçmişte kaldı. Bu otomobil bence ciddi anlamda üzerinde uğraşılmış, emekler verilmiş ve hani gerçekten güzel bir otomobil olduğunu söylemek istiyorum. En azından bu B sınıfta bir otomobil almak istiyorsanız sizin için farklı bir seçenek olarak bence göze çarpıyor bu otomobil. Son derece şık hatlar, güzel hatlar, güzel renkler vesaire. Zaten sürüşte de otomobilin neler vaat ettiğini birazdan size anlatacağım. Ama önce bence bir arka koltukları, hadi gelin bakalım. M G Z S'in arka kapıları son derece geniş ve rahat bir şekilde açılabiliyor. Buralarda da sert plastik malzemeler var. Böyle bir eşya gözü koymak için burası var. Hemen bu kısma bile bir eşya koyabiliyorsunuz. Yine böyle krom geçişler var. Krom detaylar var arkadaşlar. Burada suni deri benzeri böyle krom, karbon görünümlü yine suni deri bir malzemeye yer verilmiş. Kırmızı dikiş tasarımlı olarak geliyor. Arkadaşlar otomobilin özellikle sol camı, yani arka camları büyük ve geniş olduğu için otomobil gayet ferah hissettiriyor. Hemen şunu da şöyle çıkarayım ki daha rahat görebileyim. Arkadaşlar otomobilin arka koltukları bence gayet rahat ve güzel bir yaşam alanı vaat ediyor. Ben bir yetmiş beş boyundayım. Bakın böyle aşağı bile kaykılabiliyorum. Ayaklarım içeri doğru giriyor. Neden? Çünkü otomobilin ön koltukları arkadaşlar yüksek konumlandırılmış. O yüzden ayağınız çok daha rahat içeri girebiliyor. Görüş açılarım güzel. Tavanım beyaz. Benim sevdiğim siyah tavan çok sevmiyorum. Bu otomobilde herhangi bir sunroof ya da cam tavan seçeneği yer almıyor arkadaşlar. Arka koltuklarda yine suni deri malzemelerle kaplanmış. Ben açıkçası bu koltukların, yani bu malzemeyi çok beğendiğim açıkçası söyleyemeyeceğim. İki tane cebimiz var. İki tane U S B artı bir ufak tefek ıvır zıvır koymak için bir eşya gözümüze yer verilmiş. Arkadaşlar gerçekten baş mesafesi çok acayip arabanın, yani görüyorsunuz. Hani böyle bakın beş parmak yapayım size. Bakın hani beş parmaktan bile ben hani beş parmaktan bile neredeyse fazla otomobilin baş mesafesi var. Bu da tabii Otomobilin iç kabin vesaire ferahlığını arttırıyor. Hemen burada arkadaşlar izofix'e bağlanmış şekilde yükselticiyi görüyorsunuz. E, bu da hemen hemen bu koltuğun altındaki demirlere sabitleyebiliyorum. Kolay sabitledim. Evet, aslında kolay sabitledim ama ben böyle kapaklı olanları daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Kısacası otomobilin arka tarafını özetlemem gerekirse bir B S U V olduğunu unutmadan, bir B S U V olduğunu unutmadan bu otomobilin gerçekten güzel ve e, arkada rahat bir yaşam alanı vaat ediyor M G Z S. Burada şaft tünelimiz de kısa. Onun dışında şu otomobilin paspaslarını beğendim. Böyle bayağı M G logolu ve güzel halı paspaslar var otomobilde. Kısacası arkadaşlar arkadaki yaşam alanı bence kesinlikle sınıfı geçebiliyor. Burada ben asla bir sorun görmüyorum. Gerek baş mesafesinde gerek diz mesafesinde ben bu otomobilde bir sorun olduğunu arkadaşlar düşünmüyorum. Şimdi gelin sürüşe geçelim ve bir de ön kabini beraberce inceleyelim. Haydi. Evet arkadaşlar, gelelim M G Z S'in ön kabinine, iç kabinine ve otomobilin sürüş dinamik ve özelliklerine. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Otomobilin kabini kesinlikle kötü hissetmiyor arkadaşlar. Yani böyle ön konsola baktığınız zaman hani malzeme kalitesi falan kesinlikle öyle hani kötü bir malzeme kalitesi bence bu otomobilde yer almıyor. Özellikle bu kesimlerde güzel yumuşak malzemeler var. Altta böyle karbon görünümlü suni deri detaylar var. Bu otomobilin Comfort, Luxury ve Luxury Plus donanımları var. Bu gördüğünüz otomobil Luxury pakette olduğu için Luxury pakette arkadaşlar bu koltuk kenarlarında, direksiyonun kenarlarında ve konsoldaki kenarlarında böyle kırmızı dikiş detayları yer alıyor. Bu otomobilin malzeme kalitesi, malzeme hissi arkadaşlar kesinlikle böyle hani dandik deriz ya biz. Bence kesinlikle bu şekilde değil. Hatta şu anda günümüzde satılan bazı markalardan da bence iç mekanın kalitesi ve ergonomisi bence çok son derece başarılı. Özellikle arkadaşlar bu baş mesafesi muhteşem. Hani uzun boylu sürücüler bence bu otomobilde kesinlikle rahat edeceklerdir. Zaten kabin geniş, hiçbir sorun yok. Genişlik ve ferahlık anlamında bir sıkıntı yaşamıyorum ki bu otomobilde herhangi bir cam tavan ya da sunroof opsiyonu yer almıyor arkadaşlar. Hemen havalandırma ızgaralarımızın altında on nokta bir inçlik bir multimedya ekran yer alıyor. Bu multimedya ekranı arkadaşlar dokunmatik hassasiyeti kötü benim bence. Onun dışında kullanışlı mı? Evet, kolay kullanılıyor. Kolay adapte olabiliyorsunuz. Ama dokunmatik hassasiyetiyle kalitesi tabii ki çok üst düzey değil. Onu da söylemek istiyorum. Onun dışında hemen altta yine böyle belli kısa yol tuşları var. Daha doğrusu burada bir ev tuşu var mesela. Ev tuşuna bastığımda arkadaşlar home, yani home tuşu diye aslında bunu adlandırabiliriz. Buna bastığımda en başa dönüyor. Hani bir yerin içindeyseniz en başa dönüyor. Onun dışında klimanızı kumanda etmeniz için havalandırma açma kapama, ses açma kapama, müzik sisteminizin sesini, sesini açma kapama ki bu ekran üzerinden Apple CarPlay ve Android Auto kablolu olarak çalışıyor arkadaşlar. Rezistanslarımız var. Sis farlarımızın burada açıp kapatıyoruz. Arka cam rezistansımız var. Hemen altında ise ki bu otomobil eşya gözü açısından bence gayet iyi bir otomobil. Hani bu konuda ben sıkıntı görmedim. İki tane U S B çıkışımız var. Bu otomobilde arkadaşlar herhangi bir Type-C çıkışı yok. on iki voltluk bir çakmaklığımız var. Kablosuz şarj da yer almıyor arkadaşlar. Ama işte telefonunuzu kabloyla Kablolu şekilde şarj edebiliyor. Böyle telefonu koyabileceğiniz güzel bir alanımız var. Hemen onun altında yokuş destek, e, inerkenki yokuş destek tuşumuz var. E, E S P kapatma, e, start stop kapatma. Bir klasik böyle bir topuz şeklinde bir vites topuzu ile geliyor arkadaşlar. Bu otomobil elektrik park frenimiz var. Mekanik bir park freni yok bu otomobilde ve auto hold tuşumuzu da yine buradan kapatıyoruz. Dediğim gibi hani bu otomobil gerçekten eşya göz anlamında güzel şeyler vaat ediyor. İki bardaklık, hemen onun arkasında cüzdanınızı koyabileceğiniz bir yer. Kolçağımız da fena değil. İleri geri oynamıyor ama fena değil arkadaşlar. Eşya göz açısından da gerçekten bu otomobil bence güzel şeyler vaat edebiliyor. Kapı işlerimiz de arkadaşlar gayet hani nasıl diyeyim geniş ve kullanışlı. Dört camımız otomatik. Buradan kapıyı açıp kapatıyorum. Otomatik ayna ayarlarını hemen soldan yapabiliyorum. Ortadaki havalandırma ayarları dikdörtgen ama sol ve sağdaki havalandırma ızgaralarımız böyle yuvarlak şekilde tasarlanmış. Otomobilin arkadaşlar koltukları suni deri. Gerçek deri koltuklar değil arkadaşlar. Suni deri koltuklarla geliyor bu otomobil. Çok sevdiğim bir şey söyleyemeyeceğim. Hani biraz ucuz duruyor açıkçası. Böyle araya girmiş olayım. Tamamen dijital bir gösterge tablosuyla geliyor bu otomobil arkadaşlar. Kullanımı çok basit ve çok kolay. Direksiyon üzerindeki tuşlar üzerinden hemen gösterge tablosunun çeşitli ayarlarını vesairesini yapabiliyorum. Bu arada tekrar başa dönüyorum ekrana. Araç ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Evet, çok fazla araç ayarı yok bu otomobilde ama örneğin işte hemen böyle bastığım zaman beni takip et, aracımı bul gibi özellikleri aktif edebiliyoruz. Bir de burada sürüş bakım sekmesinde bir direksiyon ayarı var. Direksiyonunuzu şehir içi normal ve dinamik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyonunuz şehir içinde daha hafifleşiyor. Onun dışında dinamik moda aldığınızda da otomobilin direksiyonu daha güzel tepkiler verebiliyor. Normalde zaten bu ikisinin ortası gibi düşünebilirsiniz. Neyse, şimdi gösterge tablosuna geri dönüyorum. Kolay takip edilebiliyor. Dediğim gibi direksiyon üzerindeki kumandalar üzerinden değişiklikler yapabiliyorum. Güzel ve kolay bir şekilde takip edebiliyorum. Solda hız göstergemiz var. Ortada otomobilin bir yol bilgisayarı gibi düşünebilirsiniz. Sağ tarafta ise otomobilin devir göstergesi yer alıyor. Hemen sol altında ise otomobilin kalan menzilini görüyorum arkadaşlar. Yakıt tüketim verilerine de yine buradan bakabiliyorum. Birazdan o konuya da zaten değineceğim. Otomobilin iç mekanı bence beklentileri çok kolay karşılıyor. Böyle çok fazla incik boncuk, cincik boncuk falan yok arkadaşlar bu otomobilde. Daha standart, daha düz. Yani hız sabitleyicimiz var. Hemen direksiyonun böyle sol arkasında. Kullanışlı bir yerde değil ama en azından var arkadaşlar. Bu şekilde bu otomobilin iç mekanı tasarlanmış. Açıkçası bence B segment için son derece yeterli. Ne çok fazlası ne çok eksiği açıkçası. Böyle ortada bence güzel bir yerde. Ha, bu arada arkadaşlar M G logomuzu çok beğeniyorum. Bu M G'nin kendi logosu bence çok premium ve güzel duruyor. Özellikle otomobilin arkadaşlar halı paspasları da güzel. Hani kaliteli bir halı paspas burada kullanılmış. Hani burada da açıkçası M G mühendisleri pek ellerini korkak alıştırmamışlar desem açıkçası yeridir. Gelin biraz da otomobilin sürüş ve sürüş özelliklerinden bahsedelim. Şimdi bu otomobilin iki motor seçeneği var. Biri bir nokta beş benzinli atmosferik biliyorsunuz. Bir de bir litre şu anda benim kullandığım turbo beslemeli T G adı verilen bir motor arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz C C ve yüz on bir beygir güç üretiyor. Ve bu yüz on bir beygir güçle yüz altmış Newton metrelik bir tork değerine sahip. Tabii ki hani yüz altmış Newton metre bir tork değeri, yani baktığınızda değerler açıkçası birazcık küçük geliyor, yani düşük geliyordur diye tahmin ediyorum kulağa. Zaten haklısınız. Hani bu otomobil kesinlikle böyle çok yüksek performanslar vesaireler kesinlikle vaat etmiyor. Onu da söylemek istiyorum. Özellikle şimdi vites seçicide arkadaşlar vites topuzumuz iki modlu. Yani bir drive'da kullanabiliyoruz. Bir de böyle hemen sağ yaptığımda, örneğin şimdi sağ yaptım.
E, gaza bastım. Otomobil ilerliyor. Manuel olarak değiştirebiliyorum. Şu an mesela dördüncü vitesteyim. altı ileri bir otomatik şanzımanla geliyor bu otomobil. Tekrar bastım. beşe aldım. Tekrar altıya aldım. Özellikle performans açısından bakacaksanız hani bu motor tabii ki bu otomobile yetiyor. Hani performanslı bir otomobil arıyorsanız bu otomobil o otomobil kesinlikle olmayacaktır. Ama siz A noktasından B noktasına bence makul hız limitlerinde makul bir şekilde ki makul derken yavaş demek, yavaş da demek istemiyorum arkadaşlar. Hani inanın kesinlikle böyle yavaş, böyle çok sıkıcı bir sürüşü yok otomobilin. Hani örneğin şöyle şimdi bastım. Otomatikteyim şu an, manueli almadım. Gördüğünüz gibi otomobil ivmeleniyor. Evet, çok böyle yüksek bir ivmelenmesi yok. Yani böyle yapışmıyor, çok uçmuyor otomobil ama işte üç silindirli bir litrelik bir motor elinden gel, geleni yapıyor arkadaşlar. Şu anda mesela kaçıncı vitesteymişim bakayım. üçteydim biraz önce. Böyle kıvrandı kıvrandı aldı. Yani dediğim gibi hani yüz altmış, yüz yetmiş bu hızlara da çıkıyor biliyor bu otomobil. Ama öyle yokuşları gördüm hafiften bırakıyor kendini ki ben sonuçta ben bir de tek başıma kullanıyorum. Hani öyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Performans açısından evet yeterli. Şehir kullanımında sorun zaten yok. O, onu geçiyorum. Hani ben uzun otoyol sürüşlerinden bahsettim size. Örneğin işte bu İstanbul'dan çıktınız, Bursa'ya gidiyorsunuz ya da İstanbul'dan çıktınız İzmir'e ya da Ankara'dan çıktınız başka bir yere gidiyorsunuz. Otoyoldan daha hızlı gitmeniz gerekiyor. Ama inanın ki normal hız limitleri dahilinde bu otomobil bence hani görevini yerine getirebiliyor bu motorla. Yakıt tüketim verileri ise ben arkadaşlar yaklaşık üç yüz dört yüz kilometre yakın bu otomobili kullandım. sekiz buçuk litrelerde gezdiğimde söylemek istiyorum. Yani sekiz sekiz buçuk litre arasında yüz kilometrede bu otomobilin yakıt tüketim verisine ulaşabildim. kırk beş litrelikte bir yakıt deposu var arkadaşlar bu otomobilin. Tabii M G Z S bir elektrikli otomobil olarak biliyorsunuz Türkiye pazarına girmişti. Elektrikli bir otomobil olarak kalmasını ben açıkçası tercih ederdim. Çünkü gün geçtikçe elektrikli otomobillere merak artıyor. Şimdi TOGG başlayacak vesaire derken hani belli teşvikler geliyor, daha da gelmeye devam edecek. Ben isterdim ki burada Z S'in bu benzinlisini getirmesin, gerek yok diye ama herhalde onlar da baktılar ki yani böyle bir açık alan var belki. Hani biz bunu da satabiliriz diye düşündüler herhalde. Fiyat bandına baktığınızda bu otomobil yedi yüz elli sekiz yüz bin T L'lik bir e, fiyat etiketiyle geliyor arkadaşlar. Onu da hemen size söylemek istiyorum. Ama hani bulunabilirliği var mı yok mu? O konuda açıkçası çok fazla bilgim yok şu anda. Peki arkadaşlar otomobilin yol tutuş, yol tutuşu, konfor düzeyi ne durumda? Bir kere yalıtım açısından şaşırtıcı derecede otomobili iyi buldum. Onu söylemek istiyorum. Evet tabii ki yüz ellilerde, yüz kırk, yüz elli, yüz altmışlarda otomobil bir miktar rüzgar sesi var. Yol sesi açısından çok daha iyi arkadaşlar. Hani yol sesine baktığımızda otomobil daha iyi. Ama rüzgar sesi açısından yüksek hızlarda tabii ki bir miktar yol sesi var. Zaten otomobilin dışında gezerken gördünüz. Bir anlamda da aynı zamanda bu otomobil yerden yüksek bir otomobil olduğu için hani böyle çok fazla bir aerodinamiği, çok fazla bir sürüş dinamizmi vesaire beklemenin de gereksiz olacağını açıkçası düşünüyorum. Peki süspansiyonlar ve amortisörler nasıl çalışıyor? Vallahi son derece kolay, güzel çalışıyorlar.
on yedi inçlik lastiklerimiz var. Bence küçük geliyor. Bence daha on sekiz on dokuza kadar bu kasanın, bu lastiklerin bence oluru var arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum ama bu otomobilde fabrika çıkış on yedi inç elmas kesim jantlar satın alabiliyorsunuz. Bozuk zeminlerde ben bir rahatsızlık yaşamadım bu otomobille. O yüzden hani böyle konfor bozuk zeminlerde bence makul bir konfor bu otomobil, bu otomobili seyahat edenleri kesinlikle sunabildiğini de söylemek istiyorum arkadaşlar. Kısacası arkadaşlar benim M G Z S ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. M G arkadaşlar biliyorsunuz, gelin karar kısmımıza gelelim. Son sözlerimizi söyleyelim. M G Z S ülkemize Doğan Trend Otomotiv tarafından ithal ediliyor. Doğan Trend zaten Doğan grubu biliyorsunuz. Hani arkası güçlü bir marka olduğunu da size söylemek istiyorum. Tabii B S U V pazarı arkadaşlar çok güçlü bir pazar. Hani bu pazarda çok büyük oyuncular var. iki bin sekiz gibi, Mokka gibi, Renault Captur gibi. B segmentinde gerçekten çok ama çok ciddi oyuncular var arkadaşlar. Citroen C üç Aircross gibi. Hani bu otomobilin arkadaşlar çok ciddi tabii rakipleri var B segmentte. E işte fiyat bandında size söyledim. yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli, hani artık bir şekilde bulunurluğa göre belki bu otomobilin fiyatı değişiyor ama bir B segment S U V'den beklenen birçok detayı bu otomobil kolayca ve rahatça sürücüsüne ve yolcularına sunabiliyor. Hiç daha önce duymadıysanız bu markayı ya da herhangi bir M G otomobil hani biliyorsanız ama daha önce hiç kullanmadıysanız, biliyorsanız ama böyle biraz uzak durduysanız eğer bu markaya, ben açıkçası eğer otomobil satın alma arifesindeyseniz mutlaka bir gidip bakmanız gerektiğini düşünüyorum. En azından bir kullanın bakalım. Belki iyi bir fiyat avantajı bu otomobili yakalayabilirsiniz. Bu arada beş yıl yüz elli bin kilometre bu otomobilin garantisi olduğunu da söylemek istiyorum. Bence hiç de fena bir garanti düzeyi değil. Onu da söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler, herkese çok selamlar. Hoşça kalın.
Keep on moving on.